Ve hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Bilal. Bugün sizlerle birlikte konumuz 30.000 TL olması. Evet, başlıktan da anladığınız gibi 30.000 TL olup markete gelen 40.000 TL efsane kartları alacağım. Başlıktan da zaten anlamışsınız. Sizce burada madenci, oduncu, elektro büyücü mü, mezarlığı mı alacağım? Evet arkadaşlar, bunu kartlar kısmına koyuyorum. Anketi koyuyorum arkadaşlar. İşte bir de biz klan kurduk. 2 haftadır kurduk klanı. 2 hafta oldu arkadaşlar. Valla 2 hafta oldu kurulu. 2 hafta oldu işte. İlk öncelikle bölümde işte bu videoda kaç savaş yapalım arkadaşlar? Kaç savaş? 2 savaş yapalım yani, değil mi? Hemen savaşımızı başlattık. Karşımıza 10 levelli bir adam geldi. Kupamız o benden biraz yüksek. Şöyle hemen başlamak istiyorum. İlk ben silahşörle başladık. Silahşör. Arkasından fırını yollayacağım arkadaşlar. Şöyle domuz binisi. Arkadaşlar facecam'le iyi video gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Bu video 30 like gelirse facecam'le artık videolar çekeceğim. 30 değil de iyi. Güzel bir like sayısı gelirse facecam'le çekeceğim arkadaşlar. Çerçeveyi buldum. Baya güzel. Bu video işte güzel like sayısı gelirse görmüş olursunuz beni. Facecam'le. Atıcımızı yolladık üst seviye. Bu arada atıcımız ben pazar günleri destansı kart isteme şey geliyor arkadaşlar. Atıcı hep istiyorum. Dörde basmaya çalışıyorum. Az kişi olduğu için klanda işte dörde basamıyorum fazla. Şöyle tomruğumuzu da attık. Şöyle elektrobüsü oldu. Ölebilir mi? Vurmasın şey. Tamam, süper. Şöyle gelsin.
Gelsin bu böyle attık. Hemen. Şöyle Valkyrie'yi atmayalım kalsın. Koyalım mı? Fırını koyalım mı? Fırın. Şöyle 4 level korumaları var. Korumalı. Hemen tomruğumuzu da attık arkadaşlar. Şöyle adam mini pekasını yolladı. Şöyle güzel bir şey. Bir dahaki atakta güzel bir şey yapmayı düşünüyorum da. Şöyle gelsin. Şöylesiydi arkadaşlar. Heh, tamam süper. Şöyle şöyle atalım atıcımızı. Tamam. Valkür ve domuz binicisi bu maç bizimdir arkadaşlar. Ya kaçarı yok. Bu maç bizim. Büyük ihtimalle bizim, hadi. Oha ya, adam nasıl savunuyor ya. Ama bu maç bizim ya. Atıcı Valkür gel. Valkür ve hadi domuz binicisi, seni bekliyoruz. Umudumuz. Umudumuzsun. Hadi domuz binicisi. Adam bir pekkasını harcadı. Hadi. Çabuk. Şöyle tomruk gelsin. Kulenin canına bakmak istemiyorum arkadaşlar. Kulenin canı kaç olmuş bakmak istemiyorum. Adam oradan alıyor. Beyler. Allah. Beyler. Nasıl kaybettim ya bu maçı? Of ya. Paylaşayım bunu. Of. Valla kulenin canı mı cenabetti? Ben mi cenabet oldum? <laughs> Arkadaşlar bu nedir ya? Ucu ucuna kaybettim ya. Of. Allah. Ben niye orada devi görmedim? Nedense. Ucu ucuna ya, ucu ucuna. Of. <laughs> Allah'ım ya. <laughs> Hayatımda ilk defa valla böyle savaş yaşadım. Ta 3200'lere gelmişim. İlk defa böyle savaş gördüm valla. Görmedim de kendim yaptım.
Bayağı eğlenceliydi ama ya savaş. Ya, yalan söylemeyin. Şöyle. Hadi öldü. Savaş tamam. O öyle gitme, öyle gitme, bir şey var orada. Tamam. Tamam, süper. O kuleyi de aldık, kaçarı yok. Şöyle geleyim. Ve 12. seviye minyonu var valla. Baya 10 level 12. seviye minyon. Vay, şaşırtıyor beni bu aralar Supercell. Slasher iksirimiz yok fazla, adam iksir de önde. İksiri çabuk alacağım birisini arkadaşlar. Şöyle öyle. Atıcıyı Slasher de öldürürse Goblin Kulesi bir planı vardı. Tamam mı? Evet, tamam. Gel ya. Tamam diyeyim. Alması bayağı güzel böyle. Aldı ya. Şöyle. Şöyle yapayım. Şöyle iskelet ordusunu da oraya attım. Ama niye iskelet ordusunu oraya attım? Boşu boşuna harcadım. Biliyorum. Arkadaşlar bu arada diğer maçı al aklımda. Unuttum falan. Evet. Ne yapacağımı bilmiyorum ya. Veya valla videoda rezillik. Allah. Ciddiyim ya. İşte açamam abi. Vallahi ya. İki savaşı nasıl kaybediyorum ya. Of ya. Şöyle üçlü sandığımızı da açtık. Şöyle. Arkadaşlar bence bu video bayağı bir eğlenceli oldu. Daha çok böyle videolar, eğlenceli videolar, Clash Royale videolar istiyorsanız kanalıma abone değilseniz, hala abone değilseniz abone olmayı ve abone olup da bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Şimdilik hoşçakalın.